Evet değerli izleyenler, kültürel soykırım kıskacında olan bir halk Kürt halkı. Ancak Kürt halkının tüm e, Kürt halkının kültür ve sanatı her yerde yaşıyor. Şimdi Japonya'ya gideceğiz. Kürtçe öğrenen bir Japon olacak e, Skype hattımızda Erika Ueda. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alacağız. Hûn bi xêr hatin bernameme. E, Îro roja zimanê dayikê yê cîhanê ye, bi serî de dixwazim li we jî pîroz bikim ev zimanê roja dayikê. Hûn wek Japonek bi Kurdî jî zanin, dixwazim ji we hesta we bipirsim.
Siz bir Japon olarak Kürtçeyi de biliyorsun. Sizden duygularınızı almak istiyorum.
Gelo hûn di derheqê zimanê Kurdî de çi difikirin?
Siz e, Kürt diline ilişkin ne düşünüyorsunuz?
Wek Japonek we çima pêwîstî dî ku zimanê Kurdî fêr bibin?
Bir Kürt olarak niye gerek gördünüz ki Kürtçe öğrendiniz?
Kerem ke.
Gelek spas ji bo vexwendina min. Ez gelek kêfxweş im ku di roja zimanê dayikê de cîhanê de ez mêvana we dibim.
Davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de e, Dünya Ana Dil Günü'nde sizin konuğunuz olmaktan çok hoşnut oldum.
Çima min dest bi fêrbûna Kurdî kir? Ew gelek hêsan e. Min xwest
E, niye ben Kürtçe öğrenmek istedim? Bu çok e, kolay bir yanar.
hevalên xwe yên Kurd da bi zimanê wan biaxivin.
Doğrusu ben e, Kürt arkadaşlarımla onların diliyle konuşmak istedim.
Ew destpêka çîroka min e. Lê niha zimanê Kurdî ji bo min girîngtir bûye.
Bu benim hikayemin başlangıcıydı. Kürt dili şimdi benim için çok daha önemlidir.
Kurdî demeke dirêj qedexe bû ku zimanê xwe bikar bînim.
Çünkü Kürtçe uzun bir zaman yasaklandı.
Niha jî heqên zimanê Kurdî ne bas e.
Kürtler kendi dillerini kullanamıyordu.
Di dîrokê ew qas dijwar da jî gelek kes gelek kes ji bo parastina zimanê xwe xebitin.
Böyle bir e, şiddetli tarihi olan bir e, dile ilişkin koruması da olmalıdır.
Û niha jî gelek kes wisa berdewam dikin.
Yine hala bunlar devam ediyor, bu saldırılar devam ediyor.
Dema ku min li ser têkoşînên wan nas kir, ez bi rastî bandor bûm.
Ben onların mücadelesi üzerinden tanıdım onları.
Gelek Kurd, gelek Kurd çiqas bedew û serbilind in.
Ee, yine diğer taraftan Kürtlerin ne kadar e, değerli bir halk olduğunu da gördüm.
Ziman, ziman û raman bi hev re hene. Parastina ziman, parastina ramanê ye.
E, dilin korunması insanlığın korunmasıdır.
Japonî jî zimanek xweş e, lê hêdî hêdî diguhere.
Japonca da iyi, güzel bir dil.
Kesên ku nikarin Japonî rast bikar bînin zêde dibin.
Ancak yeni yeni e, e, Japonca konuşanların da sayısı tabii giderek azalıyor.
Wekî wek Japonî ez ji we hindik ditirsim. Ez hewl hewl didim ku zimanê Japonî bi xweşikî û bi rastî bikar bînim.
E, bu nedenle ben e,
Zimanê Kurdî û dîroka wê giringiya zimanê dayikê fer min kir.
bu nedenle ben Japoncayı da e, doğru ve iyi e, e, kullanmak istiyorum. Bu nedenle e, Kürtçe dili benim için de önemlidir. Onu korumak gerekir.
Em ji wekî Kurdekî spasiya xwe ji we re dişînin ji ber çanda zimanê Kurdî hûn jî serê bandor dibin û hûn jî belav dikin li cîhanê.
Biz de bir Kürt olarak size teşekkürlerimizi ulaştırıyoruz. E, Kürt dilini ve kültürünü korumak için yaptığınız çabalar için, yaydığınız için topluma ve dünyaya.
We ji bo erdhejê ji Bakurê Kurdistanê hestên xwe bi konserekê anîbû ziman, çend roj berê dîmen jî hatibûn parvekirin.
Siz e, depreme ilişkin de e, duygularınızı e, bir konserle dile getirdiniz.
Em spasiya xwe dubare bikartînim dikim.
Bunun görüntüleri de paylaştı.
Gelo hûn ji bo piştgiriyê dikarin çi bêjin, bi taybet jî hunermend dikarin çi bikin di vê pêvajoyê de?
Teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum. E, bu konuda özellikle dayanışma için ne diyebilirsiniz? E, sanatçılar bu konuda ne yapabilirler?
Destpêkê de ez dixwazim bibêjim Bira sere gelek Kurd sax be.
Başlangıçta e, Kürt halkının başı sağ olsun diyorum.
Ez gelek xemgîn bûm ku ji ber erdheja gelek kes mirin, birîndar û xemgîn bûm.
Ben e, çok duygulandım. E, çok kişi yaşamını yitirdi, çok kişi yaralandı.
Pêşî min nizanîbû çi bikarim bikin û tenê geriyam.
Doğrusu ben başlangıçta ne yapacağımı bilmiyordum.
Lê min fikirin ku dive ez tiştek dest pê bikim eger jî ew çiqas piçik be.
Kendi başıma çaresiz kalmıştım. Sonra düşündüm ki ben bir şey yapmalıyım, bir şey başlatmalıyım diye düşünmeye başladım.
Ez ji muzîka Kurdî gelek hez dikim.
Ben Kürt müziğini gelek seviyorum, çok seviyorum.
Muzîka Kurdî jiyanek nû daye min.
Müzik, Kürt müziği bu anlamda çok değerli bir yer.
Min fikir ku bi rêya muzîka Kurdî komkirina piştgirî ji gela Japonî tiştekî yekem ku ez dikarim bikim.
Ben de Kürt müziği yoluyla e, bir e, dayanışma, yardımlaşma kampanyası başlatabilirim dedim.
Min xwest ji gela Japon da bejim muzîka Kurdî çiqas dermend e û bibe lêye empatiyê ava bikim.
E, ben de e, Kürt halkına da aynı zamanda e, Kürt müziğinin de ne kadar sıcak duygularla e, yaratıldığını söyleyebilirdim.
Di heman demê de min xwest bi stranbêjiya dêra xwe bigihînim Kurdan li şewana dijwar da û hevgirtinê nîşan bidim.
Bu konuda bir empati yaratmak istedim. Bunun için kendi şarkılarımla bir etkinlik yaptım. Zor koşullarda yaşayanların durumunu da bu şekilde anlatmak istedim.
Hunermenda muzîka Kurdî her dem dora min rizgar kirine. Ez bawer dikim ku de gelek kes bi hunera wan sax bibin.
Sanatçılar her zaman Kürt müziğini korumuş ve geliştirmişlerdir. Ve çok kişinin Kürtçeyle ben buluşmayla çok iyi şeyler yapacağına inanıyorum.
Ez gelek spas dikim Erika Ueda
Çok teşekkür ediyorum
Spas.
tu tevlî bername bûyî û tu vê hestê xwe û vê ew xwe te bi me re parve kir, gelek spas dikim.
Erika Ueda. Programımıza katıldınız ve ve bu duygularınızı bizlerle paylaştınız. Çok teşekkürler, sağ olun.
Gelek spas dikim mala we ava.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.